Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber popitlerimi gösteriyorum. Squishy, yarım saatlik yaptığım bir squishy var. Ya kaç tane bant arıyorum. Tam bakkala gittim bant için ya. Gelsin. Gelmesin. Evet, anda böyle. Bunun için yarım saat uğraştım ya. Ama güzel oldu. Bantları biraz çıksa da iyi. Neyse. Diğer eşyamız gelsin. Tamam. Ha, nereye attın? Attın ya. Öbürü de gelsin. Tamam. Anda bunu araba popit. Bakın şimdi size bak. Ama şu kısım çok katı. Neyse. Açılmaz. Öbürü de gelsin. At. Kamera. La atma, nereye attın ya?
<laughs>
Ya. Gitti, nereye attı?
Samara yatağın altına giriyor.
Neyse. Bu da Düzce'den aldığımız ya ama artık.
<laughs>
Bu da Düzce'den aldığımız popitler çok ses çıkarmıyorlar. Ama iyiler yani. Her şey yaptı. Her şey yaptı. Ha, bunu da arkadaşıma vereceğim. Güzel bir video olabilir bence. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar da kısa olacak biraz. Like atmayı, bildirimleri açmayın. 5 dakika ise güzel video, yeni videolar gelecek. My Singing Monsters'ı da yarın atacağım. Okuldan geldikten sonra. Dur bekleyin. Bunu nasıl yapacağız? Evet. Kameraman popitlerine bak.
Şöyle bir ton. İşlerinden bazıları benim.
Evet. Evet. Popitler. Görüşürüz. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.